Dans.
Hey. Ritmi verin.
Olamaz.
Her neyse.
Dans etmek eğlenceli. Hey, bu hareketleri nereden biliyorum ben?
Bu kız iyi dans ediyor. Daha çok dans.
Dansı kes. Bu gerçek suç alarmı. Hadi Titanlar.
2 dakika sonra.
Azarat metriyum. Bekle. Bacaklarım var ve kullanmayı da biliyorum. Vay, bu iyi geldi. Neden hayatım boyunca böyle dövüşmemiştim ki?
Güzel mi güzel bacaklarına bayıldım canım.